Debriyaj değilse de ben de sürsem.
Zaman geldi. Anne.
He?
Zaman geldi tamam başladı. Bana baktı.
Dur.
Ani bir döndürüş yapar da
Yapacağım.
Yok be ya babam tutar.
görürsün.
Saatte kaç kilometre yapıyorum Berat?
Ne?
Berat önüne bak. Arabayı sen sürüyorsun bak.
Bakalım gösterge. Çok hızlı gidiyor bu be.
Ben de ne arıyorum
Önüne bak Berat sen sürüyorsun bak. Ben sen nereye debriyaj? <laughs> Vites değiştiriyor.
Onlar
Kımıldama.
İndir indir bunu. Heh.
Düz tut. Düz tut çevirme hiç.
Vite, vites değiştir bakayım.
Çevirme Berat düz.
De buradan aşağıdan.
Ne?
Heh.
Tamam. Yok gitti. Ben de dedim.
Lan Berat döndür döndür. Dönmedi.
Döndü. Aba.
Hadi.
Ama neden Berat? Ben, ben bir şey mi yaptım?
Dur. Dur.
Ben bir şey yaptım. Kırmızıda geçti. Ha, bir, bak bizim annem bu. Bak.
Tut tut.
Baba bak.
Tut direksiyon.
Sen tut Berat önüne bak.
Önüne bak.
Ben de
Önüne bak araba geliyor bak.
Önüne bak.
Sen tut de.
ben yiyeceğim.
Önüne bak.
Bana bak. El salla kameraya.
Hayır.
Ara.
Ya yan yan gidiyoruz vallahi ya.
Şş, vitesi değiştirme. <laughs> Boş ver. Çocuk sürüyor. Bak o döndürüyor.
O mu döndürüyor?
He. Babam vitesle oynuyor.
Kötü.
Ben.
Berat.
Koş.
Berat. Benim göreve
Sonrakinden dönüş.
Önüne bak Berat önüne.
götür beni.
Şş.
Babam dönen geliyor.
Gözüm dolandı.
Buradan mı?
Ha, ağacın oradan, ağacın oradan.
Ha ileriden.
Ha.
Tamam. Parka gidelim o zaman. Arka geçiyor.
Ters ya şimdi.
Tamam. Arka diyeceğiz. Nereden gideceğiz?
Berat önüne bak.
Ha soldan soldan.
De buradan da dalabilirsin.
Hayır. Burada.
Terse girmeyi sevmiyorum.
O zaman böyle dön.
Beklesin arkamdakiler.
Ha? Bak. Soldan.
Sıkı döndür Berat sıkı. He. Allah nasıl döndürüyor.
Tut şunu.
Ben de tutacağım lan onu.
Wow. Baba oradan gitmiyor.
Düt düt yap onlara.
Ha?
Yap.
Aha. Düt yap.
Nasıl olacak şimdi bu iş? Tersten gelenler. He?
Oynama camla.
Sen Şahin'in devam et.
Baba. Ya buradan gitmiyor.
Hadi biz gelmeyelim diyoruz tersten.
Berat.